Sizlerle beraber maç oyunu oynuyoruz. Şimdi.
Güzel bilek hareketleri. Ara pasını iletiyor.
Bu sefer
Pozisyonu kaybediyor.
hadi bakalım. Geliyorlar.
Topu ileriye taşıyor.
Hayır.
Pozisyonu kaybediyor.
Gol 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 gol.
Ara pası gönderiyor.
Hayır. Hayır.
Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Orta sahanın orta bloğundan serbest vuruş.
Serbest şut.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Serbest alan. Hızlı davranıyor bir de.
Birebir de iyi oynuyor. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Derine doğru gönderiyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Ha? Bunlar zor ha.
Ara pas. Tam zamanında bir müdahale. Pozisyonu kaybediyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Zarar görmeden temizledi. Güzel bilek hareketleri.
Gel.
Gök gürültüsü temiz.
Ben niye öyle yapıyorum?
Yarım yamalak bir müdahale.
Kale boş, kale boş, kaleci.
Ve top ağlarda. Seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Nasıl beğendik oğlum? Oğlum ya çok iyi ama böyle. Oğlum kaleciyle mi yapıyoruz biz? Oğlum harbiden kaleciyle sevinç yaptık.
Tekrar. Skor şu anda 1-0. Topu tutamadı.
Hadi.
Oo, harika bir kurtarış.
Tekrar. Arkadaşlar bu arada niye uzaklaştırıyorum? Çünkü yakın olsalar gol atacaklar.
Öne doğru vuruyor.
Hadi.
Seçeneklerine bakıyor.
Hadi.
Birebir de iyi oynuyor.
Koş. Bak.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Bak.
İyi bir ara pası.
Oğlum hızlı davranıyorlar o.
Topu tutamadı.
Allah.
Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Bir ara pası denemesi. Pozisyonu kaybediyor. İyi bir ara pası. Baskı hataya zorladı.
Uzaklaştırıyorlar ama taç aldı. Ha, nereye alsak?
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Sert bir şut. Kaleciden harika bir öngörü.
Yüz gitti orada ha. Kenan Yıldız var.
İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi.
Aa, İlk yarı mı? Ha, evet, ilk yarı. İlk yarı bitmiş. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar şimdi bakalım yenecek mi?
Nihayet ikinci yarı başlıyor. Topu ileriye taşıyor. Topu tutamadı.
Bugün ben bu sefer şu an galiba sert davranacak bana.
Pozisyonu kaybediyor.
Bana öyle geliyor.
Güzel kurtardı.
Ama oğlum çok kötü. Çok güzeldi ya bu.
Topu tutamadı.
Ama tam
Uzaktan vuruyor.
ya adam niye koşmuyor topu?
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Korkak. Evet, kurtardın takımını.
Pozisyonu kaybediyor.
Hadi koş.
Ara pası deniyor.
Lan nereye attın?
Pozisyonu kaybediyor. Anlık tehlikeden uzak.
Hadi.
Güzel kurtardı.
Hadi be. Oğlum tam şuradan çıktı var ya. Çok güzel oldu.
İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor.
Temponun mu?
Kötü bir karar verdi.
Kötü bir karar mı?
Kaleci tarafından reddedildi.
Aynen çok kötü. Güler var ama Gular yazmışlar. Kenan Yıldız.
Güzel blok. Ara pas.
Oğlum.
Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor.
Oğlum çok kötü alıyorlar ha.
Topu tutamadı. Tam zamanında bir müdahale.
Kime versem
Skor şu anda 1-0.
çalım atacağım.
Pas verecek alan arıyor.
Ara pas.
Hadi.
Birebir de iyi oynuyor.
Hadi lan. Hayır. Gol.
Gol!
Gol. Gol. Gol be. Bak nasıl. Şuradan şöyle. Bu da böyle. Oğlum orada bug mı oldu lan? Bak izle. Buradan şöyle. Attan. Ana ya niye geçiyor ne ya?
Oyuncu değişikliği.
Ha, oyuncu değiştiriyor.
İşte top gidiyor.
Ama oyuncu değişmesinde ne fark var?
Topu tutamadı.
Zaten yenecek.
Ara pası deniyor. Ara pası gönderiyor.
Tamam.
Güzel bilek hareketleri. Top ağları bulacak mı? Pozisyonu kaybediyor. Bir ara pası denemesi.
Güler. Güler.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, harika bir kurtarış. Topu tutamadı.
Tamam. Tamam.
Ara pasını iletiyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı.
Tamam. Yendik. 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 Şişirdik. Şimdi. Al. Oğlum Portekiz. Çek Cumhuriyeti'ni Portekiz. 3-0 yenmiş oğlum. Nasıl yeneceğiz onları? Oğlum biz gittik lan. Portekiz'de bir de Ronaldo var yani.
Green eyed child, mail the bulls.
Belarus'u yendik biz. Ay yok. Şunu yendik. Macaristan'ı yendik.
Yeah, yeah, green eyed child, mail the bulls, retrieve the child. Green eyed child.
Şimdi sonra şey Litvanya ya da
Green eyed child, mail the bulls, retrieve the child.
galiba onu yani şey bakalım kimle yapacağız?
Green eyed child, mail the bulls.
Oha, 2026 Uluslar Kupa yükseldim. İyi şanslar.
Green eyed child, Mel the Bulls.
Yaklaşan maçlarınıza büyük başarılar elde etmeniz. Aa, Avustralya ile yapacağız şimdi. Ha doğru, ben 2025 şu Uluslar Kupa şeyini kaybetmiştim. Şimdi galiba 2026 gittiğimiz için. Tamam, sonra yaparız. Geri dön. Şimdi Galatasaray'la oynayacağız. Oğlum, o ne lan?
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Tamam.
Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak? İşte ilk düdük. Tam zamanında bir müdahale. Pozisyonu kaybediyor.
Oğlum ne yaptık lan biz? Teker teker böyle dalıyoruz.
Güzel bilek hareketleri.
Bileğim, ayağıma bilek mi demedim?
Topu ileriye taşıyor.
Oy.
Defansın arkasına geçebilir.
Oy. Oy. Oy.
Penaltı.
Penaltı, penaltı, penaltı. Yani kötü yaptı. Bak. Görüyor musun? Oy, çelme takmış. Hatta çelme takmış. Hadi.
Gol!
Gol! Osimhen! Osimhen! Gol! Neyse.
Tekrar. Topu tutamadı.
Hadi.
Zamanında müdahale. İyi bir ara pası.
Allah. Koş.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Koşun beyler.
Pozisyonu kaybediyor.
Hop.
Güzel bir ara pası.
Hop. Ya. Tamam, tamam. Tamam.
Maçın ilk 15 dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Sert bir şut.
Hayır.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Hayır. Hayır.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Hayır. Oğlum tam gol yapacaktım.
Pozisyonu kaybediyor.
Allah.
Pozisyonu kaybediyor.
Heh, şimdi al Icardi.
Ara pasını iletiyor.
Icardi.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Direkt ya. Direkt mi?
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Direkt. Ama tam gol olacaktı abi.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Topu tutamadı.
Hop. Koş.
Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı.
Tutacak oğlum.
Ara pası deniyor.
Oğlum bizim pas atmalarda kötü ya.
İyi bir ara pası.
Ana
Pozisyonu kaybediyor. Topu ileriye taşıyor.
hocam bir şey var ya.
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor.
Gol mü? Ne oldu? Aa oğlum bunlar illa işi yani.
Skor şu anda 1-0.
Bunların tek işi yani şeymiş.
Bu şut kaleye gitti. Direkten döndü.
Hayır, direkt mi oldu? Bir dakika görmedim. Aa direkt olmuş.
Derine doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor.
Tamam. Şimdi kalk.
Defansın arkasına geçebilir.
Hop.
Ara pas.
Değil.
Pas verecek alan arıyor.
Yeter. Osman.
Topu tutamadı.
Oğlum top. Lan ne yapıyor?
Bu bir şans mı?
Aha hayır. Hayır bomba gitme bomba.
Pozisyonu kaybediyor.
Bomba. Bomba.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Uzaklaştır en iyi yöntem bu.
Bu çok üst düzey bir kurtarış. Topu tutamadı.
Bazı oyuncular.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Yani şuraya bir ama oldu.
Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok.
Gol. Oğlum bu ne lan? Gol kralı olduk biz.
Gole gidiyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Hadi. Hadi lan.
Direğe çarpıyor.
Ama gidiyor. Bu adam ne yapıyor? Bir tek bu gol oldu şu an. Bu golü attık bir tek. Ama burada atacakken böyle oldu. Kaleci şimdi iki. Tamam. Şimdi ikinci yarıdayız. Evet. Tamam.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Bu sefer iki tane gol atalım yeter bize.
Topu tutamadı.
O video çekmeden önce 7 tane gol atmıştım bir tane takıma.
Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı.
Oğlum burası bizim yermiş lan.
Kaleci için çok da zor değildi.
Buraya gidelim.
Pozisyonu kaybediyor.
Tamam. Koş koş.
Güzel bilek hareketleri. Defansın arkasına geçebilir. Topu tutamadı.
Bizim kaleye gidiyor.
İyi bir ara pası.
Seçeneklerine bakıyor.
Seçenek yok ki önümde.
Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Tam
Gol!
Icardi. Oğlum nasıl bir sevinç? Böyle bir sevinç mi vardı? Vardı Icardi'de. Icardi'de.
İşte top gidiyor.
Tamam, bu kadar yeter.
Skor şu anda 2-0.
Pozisyonu gelsin. Az kaldı.
Anlık tehlikeden uzak. Top kale vuruşu için çizgide.
Geç, geç. Oğlum adam bak bak. Ne yaptı bak bak bak. Kendine düşürdü adam ya. Kendine düşürdü. Yok ben yatıyorum.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Bunun için serbest vuruş kazandılar.
Serbest vuruş mu?
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Serbest vuruş.
Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Gidiyor ya vallahi. Ya, takımını savaştan kurtardı. Ama
Sağ merkezden serbest vuruş.
tekrar serbest vuruş, serbest vuruş.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Oğlum yukarıda Roblox yükle dedi lan.
Etkili bir müdahale.
Basamadım ama.
Bir gol daha tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
<laughs> Gol! <laughs> İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Oğlum Osimhen nasıl attı lan onu? Kaleci ne rezil olmuş ha.
Tekrar. Topu tutamadı. Yarım yamalak bir müdahale. Üst düzey harika bir kurtarış.
Sen şimdi sen sen sanki çok, çok iyi futbol oynamayı biliyorsun kardeşim.
Pozisyonu kaybediyor.
Hoş.
Ara pası deniyor. Soldan ara pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Hocam gol.
Birebir de iyi oynuyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Osimhen.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Osimhen. Osimhen. Osimhen Icardi.
İleriyi besliyor. Faul. Bu bariz bir faul.
Ama ben bir şey yapmadım yani. Bak bak. Bak burada oğlum adama bir şey olmuyor. Kaleci adama bir şey yapıyor.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Pozisyonu kaybediyor.
Pozisyon kaybedince.
Sert bir şut.
Gol değil mi? Gol, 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 gol.
Muhteşem bir gol.
Değil mi? Lan. Bulunmadı. Niye o zaman, niye oyunda gözüküyor?
Tamam. Şimdi
İşte top gidiyor.
tamam.
Topu tutamadı.
Bas bakayım be.
Kaleci nispeten rahat durumda. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Kardeşim bir çık. Videonun sonunu şunu yapacağım. Reklam yapmıyorum ya. Ya bir çık çık çık. Vallahi Allah'ını seviyorsan çık. Tamam çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.